Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Alaettin köyündeyiz. 26.709 metrekare bir çeltik arazisindeyiz. Ben kamerayı alıp size anlatayım. Göstereyim. Bakın burada kanalet sistemi var zaten. Suyu gösteriyorum. Artık çeltiğin şey geçtiği için burada yok. Kapatmışlar. Arazinin içine kanaletten dolayı giremiyorum. Şu şekilde 26.709 metrekare. Hemen Bandırma asfaltıyla aramızda bir parsel var.
Sezonu bittiği için şu anda arazimizi biçmişler. Gönen'e zaten çok yakın bir köydeyiz. Hemen 3-4 kilometre mesafedeyiz. Resmi yolu, önümde görmüş olduğunuz yer resmi yolu. Drone görüntüsünde size zaten sınırlarının hepsini göstereceğim. Oradan daha net görebilirsiniz. Hem icar olarak hem de kira getirisi olarak burayı değerlendirebilirsiniz. O amaçla da kullanabilirsiniz. Yerimizin hemen ilerisinde şurada Gönenli Süt Fabrikası mevcut. Aynı zamanda karşı tarafta da yine ticari işletmeleri var. Bu önümüzde görmüş olduğunuz yol kapanmıyor zaten hiçbir şekilde. İcar getirisi yüksek. Gönen Ovası dediğimiz bölgede yer alıyor. Son olarak gösteriyorum. Detaylı bilgi için numaralarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz.